Nvidia. Nvidia, Santa Clara, Kaliforniya merkezli bir teknoloji şirketidir. Bir dönem AMD'de çalışmış olan Tayvan kökenli Jen Hsun Huang tarafından 1993'te kurulmuştur. Oyunculara yönelik ekran kartları, ayrıca mobil cihazlar ve otomotiv pazarı için yonga sistemleri üretir. Şirketin ana grafik işlemci ürünleri ailesi olan GeForce, AMD'nin Radeon ürünlerinin doğrudan rakibidir. Nvidia oyun endüstrisindeki varlığını Shield Portable, Shield Tablet ve Shield Android TV ürünleri ile genişletmiştir. Nvidia 2014'ten itibaren odak noktasını şu dört pazara hitap eden bir platform şirketi olarak değiştirmiştir: Oyun, profesyonel görselleştirme, veri merkezleri ve otomotiv. Nvidia ekran kartı üretiminin yanı sıra araştırmacılara ve bilim insanlarına yüksek performans gerektiren uygulamaları verimli bir şekilde çalıştırabilecekleri paralel işlem yeterlilikleri sunmaktadır. GeForce ve nForce ile başlayan yarı iletken piyasasındaki başarıları son dönemde PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5 ve Xbox'ın diğer serileri gibi oyun konsollarına grafik işlemci üretmeleriyle devam etmiş ve bellek boyutları, işlem kapasitesi artmasıyla yenilikçi grafik çözümlere ihtiyaç duyan mobil cihazlar için tasarladıkları mobil GPU'lar ile sektördeki en büyük markalardan olmuştur. Bugün dünyanın en büyük 8. şirketi olan Nvidia'nın size kısa bir hikayesini anlattım. Beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.